Devam edin, onlar yanmayla devam edin.
Ha, araba gidiyorsa doğal olarak buraya dolanacak. Yani gitmeyeceği, çıkmayacağı yer yok. Gördüğünüz gibi 8 çeker. 4 burada, 4 orada. Bizden daha ünlü. Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi.
Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim.
Arkadaşlar buranın keçileri rakıyı sek içiyor.
Bu can senin sersebil ettim.
Biraz daha ver abi, biraz daha ver.
Al derim, al derim, al derim. Sorsan bana yaresini de gül derim, gül derim, gül derim.
Abi buraya sofraya kuralım bari. Bir muhlama yapalım.
Şerbet diye zehir de versen bal derim. Şerbet diye zehir de versen bal derim.
Tamam mıyız? Saat kaç gibi çıktık yola?
Saat 1 gibi çıktık yola.
1 gibi. 1 gibi yola çıktık. Şu an saat kaç?
Şu an saat 5 çeyrek.
5 çeyrek. Yani 5,5, 4,5 saattir, 4,5 saattir yoldayız. Yani 4,5 saattir yoldayız biz. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten Karadeniz'in doğasında 4,5 saat bu kadar zorlu yollarda araba sürmeme rağmen hiç yorulmadım. Çünkü hava insanı dinlendiriyor kesinlikle. Yemek yaparken anlatmayacağım. Yani yemeğin kendisi konuşsun. Bizim anlatmamıza gerek yok. Yemeği çekeceğiz, doğayı çekeceğiz. İnşallah güzel bir video olacak diye tahmin ediyorum. Hıdırnebi Yaylası büyük bir yayla. Gerçekten çok büyük. Tesis çok fazla. Yemek yiyebileceğiniz, yararlanabileceğiniz yer çok fazla. Hatta poligon bile var. Yani gerisini siz hesap edin. Akçabat'a bakıyor. Yani altı Akçaabat. Akçabat'ın tepesi diyelim buraya. Yani güzel bir manzarası var. Fena değil. Yani gelinebilecek bir yer. Biz 4,5 saat dediğimize bakmayın. Direkt Hıdırnebi'ye gelmediğimiz için ve oyalandığımız için bu kadar sürdü. Balıklı Yaylası'na uğradık. Oradan Hıdırnebi'ye geldik. Şimdi de sağ olsun bir teyzemize manzaralı bir yer sorduğumda Burayı dedi ki benim yerim var. Gidin istediğiniz gibi kullanın. Kapısını açtık sağ olsun. Geldik burada çekimimizi yapacağız. Şimdi biz yavaş yavaş yemeğimize geçelim. Yemeğimiz harika. Yine Karadeniz'e uygun bir yemek. Karadeniz'e has bir yemek. Unlu muhlama. Buğday unuyla, yani beyaz unla yapılıyor bu. Malzemelerini sayıp uygulamasına geçeyim ben. Hemen hemen yarım kiloya yakın bir telli peynirim var. Kaşar peynirim var yani. Yine 300-400 gram kadar tereyağım var. Bakır tavam var. Kararınca tuz atacağım ama büyük ihtimal 2 tatlı kaşığı da tuz alır. 3 yemek kaşığı unum var. Ve 2 su bardağı da suyum var. Şimdi bunlarla ufak ufak biz yemeğimizi yapmaya, yemeğimizi yaparken de buradaki atmosferi sizlere aktarmaya çalışalım. Unlu muhlamamız için 300 gram tereyağımızı tavamıza atalım. Tereyağımız eriye dursun. Biz o sırada hemen 3 yemek kaşığımız unu böyle bir karıştırabileceğimiz kabımıza dökelim. 2 yemek kaşığı suyumuzu ekleyelim. Unumuzu topaklanmayacak şekilde güzelce çırpalım. Unumuzu güzelce çırptık. Hiçbir şekilde topak kalmaması lazım. Şimdi unumuzu bakır tavamıza ekleyelim yavaş yavaş. Altını da kısalım. Şimdi altı kısık bir şekilde karıştırıyoruz. Şimdi bu size çok sulu gelebilir böyle bu şekilde baktığınızda çok sulu gözüküyor. Ama değil, birazdan kendini toplamaya başlayacak. Tereyağını da un iyice içine alacak. Karadeniz'de tereyağı ana yemeklerden, yani olmazsa olmazımız. O yüzden tereyağımız biraz bol. Ama dileyen, hani çok tereyağı tercih etmeyen kişi de bunu az bir tereyağı ile yapabilir.
Birazdan zaten göreceksiniz. Bir 5 dakikaya kendine gelmeye başlar. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi şu an kıvam almaya başladı. Az önce ne kadar sıvıydı ama şimdi gayet katılaşmaya başladı. Yani panik yapmayın. Dediğim ölçüyle her şekilde bunu yaparsınız. Şimdi ben biraz katı seviyorum bunu. Eğer sulu severseniz 3'e 2,5'da kullanabilirsiniz. Ama ben 3'e 2 diye kullanıyorum. Gayet güzel sonuç alıyorum. Yani birazdan bu gördüğünüz tereyağını da unu da gayet güzel çekecek. Yani bunun tadı gerçekten bambaşka ya. Ben çok seviyorum. Hani mısır unu muhlamasını da çok seviyorum ama bu apayrı bir şey. Şimdi bakın şöyle bir göstereyim size. Dökerek. Bu şekilde olacak. Yani kıvam bu. Bir de yakın çekim alalım. Böyle gösterelim. Bu şekilde. Bu kıvama geldiğinde artık tuzunu ve peynirini koymalısınız. Size temel önerim şu. Birincisi kısık ateşte yapın bunu. Üşenmeyin yani kısık ateşte çok güzel olacaktır. İkincisi tuzunuzu koymadan önce, yani 2 tatlı kaşığı tuzunuzu koymadan önce peynirinizin tadına bakın. Şayet peyniriniz tuzlu ise tuzunu azaltın. Şimdi biz 2 tatlı kaşığı tuzumuzu koyduk. Güzelce karıştıralım. Tuzumuzu karıştırdık. Peynirlerimizi ilave edelim. Böyle güzel üstü peynir dolsun arkadaşlar. Hani gerçekten muhlamayı muhlama yapan peynir arkadaşlar. Kapağını kapatalım. En kısık ateşe alıp 2-3 dakika bekleyelim. Şimdi muhlamamız doğada dinleniyor. O telini güzel bir çeksin. Tereyağını biraz yukarı versin. Ondan sonra hazır. Ama muhlamanın yanına gerçekten harika bir salata yapalım. Şimdi salatamızı hazırlayıp sunuma geçelim. Salatamıza da son elemanı döküp muhlamamızı sunuma hazırlayalım. Muhlama yani hemen hemen 3-4 dakikadır dinleniyor güzel kısık ateşte. Şimdi açalım kapağını. Bakın peynir kendini çekti. Tereyağı üste verdi. Güzel böyle şey yapalım bakalım kıvamına.
Gördüğünüz gibi muhlamamız hazır. Şimdi sunumuna geçelim.
Hı.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sunuma geçiyoruz artık. Muhlamamı hazırladım. Salatamı da hazırladım bir güzel. Şimdi bu sunumda yanımda gördüğünüz şahsı muhterem benim amcamın oğlu. Kendisini belki kardeş kanallarımda fark etmişsinizdir. Furkan Çaylak. Kendisi de YouTube'da. Yani onu takip ederseniz sevinirim. Ona da destek olun. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. Üniversitede okuyor. Şimdi bu muhlamayı tatması için ondan rica ettim. Tamam abi dedi. Çok muhlama sevmem ama dedi.
Sırf senin için tadacağım abi.
Tadına bak. Heh, tamam bir bak bakalım Furkan ama gerçekten neyse o.
Kesinlikle, kesinlikle.
Söyleyin.
Nesleri bu şekilde her zaman arkadaşlar. Ben bu çizgi üzerine yürüyen biriyim. Muhlamayı abim dediği gibi sevmem ama sırf onun hatırı için tadacağım ve size görüşlerimi söyleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat et ağzını yakar. Uflo.
Biraz ofrayım o.
Heyecanlandım ha. Nasıl oldu?
Hay sıcak. <laughs>
Oğlum uflo da öyle tadını nasıl alacağız?
Çok güzel şeylerin tadı bir sefer de anlaşılmaz. Bir daha tadayım.
Doğru, ben de bir daha bakayım o zaman. Ben bakmadım tadına.
Öncelikle abi ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yani ben muhlama pek sevmediğim için yani en iyisiyle en kötüsünün kıyasını açıkçası yapamam. Ama bence gayet güzel olmuş, öyle düşünüyorum. Açık ve samimiyetimle söylüyorum. Bu ağzımın tadına ben bunu yiyebilirim yani.
Bir bakayım ben de. Ben kıyas yapabilirim rahatlıkla.
Aynen, sen bunların yapmışsın zaten. Bir kıyasını yap istersen.
Aynı ölçülerde bir yapın bunu. Bakın aynı ölçülerde. Çok memnun kalacaksınız. Biz ha bu güzel ortamı yemeğe devam edelim. Siz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah başka videolarla yine sizlerle beraber olacağız. Lobya TV ekranlarından ayrılmayın. Furkan Çaylak'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Haydi kaşar koyduk.